Bu arada herkes tek mi olacak?
Yok, bir Ali'ler gelsin bakalım.
Ya bu küçük galiba ya. Ayağım girmiyor.
Belki de ayağım büyümüştür.
Sen yine bizi mi takip ediyorsun?
Vallahi bu sefer davetli geldim.
Kızlar yapmadık deyin.
Yani belki de yapmış olabiliriz.
Ya resmen bana tuzak kurdunuz ha?
Kızlara ne yaptıysan cezalandırmak istemişler seni.
Hı. Boş çocuk yalnız, ben söyleyeyim. Selin.
İstemiyorsan giderim.
Benim için fark etmez, ortam kalabalık zaten.
Hayda, bu nereden çıktı ya?
Oğlum bir şey diyeceğim. Siz beni buraya bu çocuğu döveyim diye mi getirdiniz?
Gerçekten haberim yoktu. Geri mi dönsek?
Ne dönmesi Ali? Yok öyle bir şey dönme falan. Biz geldik, oyunumuzu oynayacağız. O kadar.
Yok vallahi kızlarla konuşayım istiyorsan.
Ali, izaha gerek yok. Kardeşim tamam geldik. Gidecekse o gidecek. Yürü hadi.
Bu ne şimdi ya?
Hakikaten. Bu ne şimdi?
Tesadüf olduğunu düşünüyorum.
Yani gerçekten çok kötü bir tesadüf.
Ne haber Nazlı?
Selam.
Sana selam verdim mi lan ben?
Boş ver o zaman.
Yokluğumda boş durmamışsın Yiğit Efendi.
Savaş, ben konuşma.
Nazlı, siz ne zaman samimi oldunuz bununla? Ne işi var bunun burada Nazlı?
Sana hesap mı vereceğiz?
O bir de siz biz olmuş.
Yürü, yürü konuşacağız, çık. Savaş sen ne yapıyorsun? Gider misin lütfen?
Siz bu çocukla ne ayaksınız? He?
Sana ne?
Ne demek Nazlı? O herif biz miz diyor, delirtiyor beni, öldüreceğim gidip.
Ben